Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle on dokuz kilo verdiğim süreçte kahvaltı öğünümde neler yediğimle ilgili üç farklı alternatif paylaşacağım. Biliyorsunuz ben aralıklı oruç yöntemiyle fazla kilolarımdan kurtuldum ve tabii ki sağlıklı beslenmeyle. Ama bu tarif edeceğim kahvaltı alternatiflerini uygulamanız için illaki aralıklı oruç yapmanıza gerek yok tabii ki. Şalterlerini indirmiş ve sadece sağlıklı beslenmeyle fazla kilolarından kurtulabileceğini fark eden herkes bu tariflerimi uygulayabilir. Beni ilk defa izleyenleriniz varsa dört ay gibi bir sürede e, belirli saatlerde sağlıklı beslenerek, ambalajlı hazır gıdalardan mümkün olduğunca uzak durarak, açlık krizleri yaşamadan on sekiz kilo verdim. Hatta şu anda on dokuz kilo oldu. Ve ben şu an kilo vermek için ekstra hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü zaten beslenme şeklinizi değiştirdikten sonra ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Fazla kilolarınız otomatik olarak gidiyor. Ön motivasyon konuşmamı tamamladıktan sonra şimdi gelelim bu süreçte en sık tükettiğim üç kahvaltı çeşidine. bir. Sebzeli omlet tabağı. Bugün kabak ve dereotu kullandım ama fikir alternatifi olarak mantarlı ıspanaklı, mantarlı kabaklı, pırasalı maydanozlu gibi çeşitler türetebilirsiniz. Hatta ben kerevizliye bayılıyorum. Kerevizli omleti mutlaka deneyin, çok güzel oluyor. Malzemelerimiz: bir adet kabak, iki yumurta, bir tutam tuz, bir tutam karabiber, bir tatlı kaşığı sıvı yağ, biraz dereotu. Önce kabaklarımızı doğruyoruz. Ben kereviz gibi sert kabuklu sebzelerin dışında hiçbir sebzenin kabuğunu soymuyorum. Güzelce yıkayıp kabuğuyla birlikte tüketiyorum. Sebzelerin ve meyvelerin liflerinden daha çok faydalanmak için kabuklarıyla tüketmeniz daha iyi olur. Doğradığım kabakları sahanıma alıyorum. Üstüne sıvı yağ gezdiriyorum ve baharatlarını ekliyorum. Ara ara karıştırarak pişirmeye bırakıyorum. Kabaklar pişerken bir kaba yumurtalarımı kırıyorum. Dereotlarını ince ince doğrayıp yumurtaya ilave ediyorum.
Kabaklarım pişti. Artık yumurtasını ekleyebilirim. Omletim hazır. Hep diyorum ya, benim önce gözüm doyacak diye. Bir tane omlet on sekiz saatlik açlığın üstüne bana yetmez tabii ki. Yanında iki dilim beyaz peynir, bol salatalık, yeşil zeytin ve hindi füme yiyorum. Ben ekmek yemeden doymam derseniz bir dilim esmer ekmek tüketebilirsiniz. Yanında bir bardak yeşil çay veya şekersiz normal çayla doyma garantili ilk seçeneğimiz hazır. iki. Yulaf lapası. Benim haftada minimum üç dört gün fix kahvaltı öğünüm. Malzemeler: üç yemek kaşığı yulaf ezmesi, bir çay bardağı süt, bir küçük muz, bir yemek kaşığı fıstık ezmesi, bir tutam tarçın. Yulaf ezmesini sahana alıyorum. Üstüne sütünü ilave edip ocağa koyuyorum. iki üç dakika pişmesini bekliyorum. Daha önce yulafı denemiş ama sevmemişseniz muhtemelen ya su ile pişirmişsinizdir, ya çiğ olarak sütle tüketmişsinizdir veya yoğurdun içine çiğ olarak karıştırmışsınızdır. Bu nedenle sevmemiş olabilirsiniz ama lütfen yulafa bu şekilde bir şans verin. Ne kadar lezzetli olduğuna inanamayacaksınız. Çünkü diğer türlü tüketme şekillerinden ben de hiç keyif almamıştım. Pişirince efsane güzel oluyor. Yulafı hiç sevmeyen birine bile kendini sevdirecek bir tarif bu. Yulaf sütü iyice çekince altını kapatıp kaseye alıyorum. Küçük küçük kestiğim muzları içine ekleyip karıştırıyorum. Fıstık ezmesini ekliyorum ve en son üstüne bir tutam tarçın ilave ediyorum. Fıstık ezmesi tercih etmeyenler üstüne üç tane tam cevizi kırabilirler.
Öyle bir kasecik bir şey olduğuna bakmayın. Öyle bir doyuruyor ki son kaşıkları yerken zorlanacaksınız. Yulaf içerdiği besin lifleri sayesinde sizi çok uzun süre tok tutacak. Belki de tüketebileceğiniz en iyi tahıl ürünü yulaftır. Enerji veriyor, kan şekerini dengeliyor, bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor, cildi güzelleştiriyor. O yüzden ben de en az haftada üç dört gün bu tarifimi tüketiyorum. Ve sıra geldi üçüncü alternatifimize. Ekmek dilimleri. Bugün kahvaltıda gözüm birazcık yaramaz bir şeyler istiyor. Çok da zamanım yok. Hızlıca bir şeyler yemem lazım diyenler için tatlı ve tuzlu ekmek dilimleri. Malzemeler: iki dilim esmer ekmek, bir yumurta, bir tatlı kaşığı sıvı yağ, tuz, karabiber, fıstık ezmesi, böğürtlen. Ekmek dilimlerini bir tavaya alıyorum ve her iki yüzünü de kızartıyorum. Bir dilim ekmeği tabağa alıyorum. Tavaya biraz sıvı yağ döküp üstüne yumurtayı kırıyorum. Yumurtanın üstüne baharatlarını serpiyorum. Alt kısmı pişince yumurtayı ters çeviriyorum ve çok kısa bir süre on on beş saniyeye kadar pişirip yumurtayı ekmek diliminin üstüne koyuyorum. Yumurtanın üstüne bir dilim hindi füme ekliyorum. Yanına yeşil zeytin ve bol salatalık koyuyorum. Tabağımda yer alacak ikinci dilim ekmeğin üstüne fıstık ezmesi sürüyorum ve üstüne böğürtlenleri koyuyorum. Böğürtlen yerine vişne de olabilir veya tercih ettiğiniz başka bir orman meyvesi varsa hepsi hani dondurulmuş olarak satılıyor. Ben yine şanslıyım ki yazın bahçeden toplayıp kendim donduruyorum ve bütün kış istediğim zaman kullanabiliyorum. Ama siz mecburen dondurulmuşlarını alacaksanız yine de etiketini incelemeyi mutlaka unutmayın. Fıstık ezmesi tercih etmeyenler de fıstık ezmesinin yerine sürülebilir peynir kullanabilir. Yine onun üstüne istediğiniz orman meyvesini koyabilirsiniz. Kıtır kıtır ekmeğin üzerinde içi sürprizli yumurta benim hayır diyemeyeceğim bir alternatif. Evet, bu üç kahvaltı alternatifini o gün diğer öğünlerinizde neler yiyeceğinizi göz önünde bulundurarak dönüşümlü olarak tüketebilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.